Japonya'daki tsunami felaketinin üzerinden yaklaşık iki buçuk yıl geçti ancak bölgeden gelen haberler pek de iç açıcı değil. Tsunami dalgalarının vurduğu ve altı reaktörden üçünün zarar gördüğü Fukushima nükleer santralinde sorun hala çözülebilmiş değil. Santralin işletmecisi TEPCO şirketi, okyanusun kıyısındaki santralden denize Japonya'nın üzerinden yaklaşık iki bölgeden gelen haberler tsunami ve altı reaktörden üçü nükleer santralinde değil. Santralin okyanusun kıyısı radyasyon sızıntısı oldu. Japon nükleer sızıntının kazanın devam ettiği düşüncesinde. Yeniden radyoaktif buharda sorun sadece bunlarla dik çalışmalarının maliyetini daha fazla olabileceği belirtti. Son araştırmacılar maliyetin diyeceğini açıkladı. Üstten etkilenenlere ödenmesi belli değil. Yapan iki bin gönüllünün tiroid kanseri olduğuna dikkat. Mart iki bin on birdeki felaket kişi bölgeden tahliye edilmiş.
早く逃げろでも。危ねえよ。
dokuz